Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın 855. haftasındayız. Bu hafta 29 yıl önce Şırnak'ta gözaltına alınarak kaybedilen Mehmet Ertak dosyasında inkara ve cezasızlığa son verin diyerek kamuoyunun karşısındayız. Şimdi bize 18 Ağustos 1992 tarihinde gözaltında kaybedilen Mehmet Ertak'ın eşi Emine Ertak seslenecek.
Seyde selama dayikê Şemiyê dikime, gele selam hurmetê min ji we re. Ez kifeta Mehmet Ertak e, navê me Emîne Ertak e. Şirnex Mehmet Ertak ve 20 hatiye bin çava hatiye windakirin ve 28 sal e. Em lî digerî, em dawa hestî wî dikî, em dawa dîtina wî dikî. Dewlet hemû tiştekî nîşan me bike. Zarokê me ji bijî mezarlix terbiya boyê me li dergê hebe, em çî ser terbiya boyê xwe em jinê boyê me li heye. Em ji dewa heta 28 sala em hî pî digerî. Xwedê em heyatê de ji dest bernade me pî gerî. Em ji dewa hestiyê wî dikine, me dewa me terbiya me li ben bibînî.
Mehmet Ertak'ın babasız büyüyen dört çocuğu adına Servet Ertak seslenecek.
Ben Servet Ertak. 1992 yılında işinden evine dönerken Şırnak'ta kontrol noktasında gözaltına alınıp kaybedilen Mehmet Ertak'ın oğluyum. 1992 yılının Ağustos ayında Şırnak'ta başlayan olaylardan sonra babam işinden evine gelirken Şırnak'ın Bakım denilen kontrol noktasında gözaltına alındı ve bu durum 3 akrabamızın gözü önünde gerçekleşti. Daha sonra ortaya çıkan gözaltı tutanağına rağmen gözaltına alındığı tüm resmi kurumlarca reddedildi. Rahmetle andığımız Tahir Elçi'nin tüm girişimlerine rağmen elindeki bilgilere ve belgelere el konuldu. Rahmetli dedem İsmail Ertak ve amcalarımın tüm girişimlerine rağmen gözaltına alındığı da inkar edildi. 1997 yılında JITEM elemanı Murat İpek babamı Şırnak Emniyet Müdürü Necati Altuntaş ve Terörle Mücadele Şube Müdürü Mehmet Kaplan'ın emriyle öldürüp gömdüklerini itiraf etmiştir. Tüm yaşananların dönemin OHAL valisi Ünal Erkan'ın bilgisi dahilinde gerçekleştiğini söylemiştir. Ailemin tüm girişimlerine rağmen bir bilgi elde edemedik. Dönemin milletvekili Sedat Yurttaş'ın mecliste sorduğu soru önergesine rağmen gözaltına alındığı kabul edilmedi. Dedem ve amcalarımın olayın iç hukuk mücadelesini bitirdikten sonra davayı AİHM'e taşımışlardır. AİHM yaşam hakkı ihlalinden dolayı Türkiye'yi mahkum etmiştir. İşkence ve kötü muamelede zaman aşımı olmaz.
Tüm işkencecilerin yargılanması ve cezalandırılması en büyük talebimizdir. 700. haftadan beri cumartesi insanlarına kapatılan Galatasaray Meydanı sahiplerine verilmelidir. Son olarak şunları belirtmek isterim. Siz babamla birlikte annemin umudunu kaybettiniz. Siz biz çocuklarının geleceğini kaybettiniz. Adalet ve hakikat arayışımız asla son bulmayacaktır. Bizlerle bir sonuca ulaşmasa bile bizden sonra gelecek olan ardıllarımızla devam edecektir bu mücadele. Herkese teşekkür ederim.
855. Haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Kıvanç Sert okuyacak.
Mehmet Ertak dosyasındaki 29 yıllık inkar ve cezasızlığa son verin. Türkiye'de devletin güvenlik güçlerinin vatandaşa yönelik işkence, öldürme, gözaltında kaybetme gibi uygulamaları söz konusu olduğunda idari ve yargı mekanizmaları çalışmıyor. Olayın kanıtlarını saptamak, sanıkları ortaya çıkartmak ve cezalandırmakla görevli organlar, suçluların cezasız kalmaları yönünde net bir tavır sergiliyor. İnsanlığa karşı işlenmiş suçlar gündeme geldiğinde adeta devletin soruşturma ve yargılama faaliyeti duruyor. Bunun sonucu olarak yüzlerce insan gözaltında kaybedilmesine rağmen başvurular soruşturma ve yargılama konusu yapılmadan kapatılıyor. Şeklen soruşturma yapılan ve dava açılanların neredeyse tamamı zaman aşımı ve beraat kararları verilerek cezasız bırakılıyor. AİHM de çok sayıda gözaltında kaybetme kararının bu durumu tespit ederek Cumhuriyet savcılarının güvenlik kuvvetlerinin yasa dışı olaylara karıştığına yönelik şikayetleri takip etmediğini, hareketsiz kaldığını belirtiyor. 855. Haftamızda AİHM'in mahkumiyet kararı verdiği, iç hukukta ise mahkemeye taşınmayan, sonuçsuz bırakılan Mehmet Ertak dosyası ile bir kez daha kamuoyunun karşısındayız. 32 yaşındaki 4 çocuk babası Mehmet Ertak, Şırnak'a bağlı Rezuk mezrasında yaşıyordu. Bölgedeki bir kömür ocağında işçi olarak çalışan Ertak, daha önce iki kez gözaltına alınmış ve ağır işkence gördükten sonra serbest bırakılmıştı. Ertak ve aynı iş yerinde çalıştığı 3 akrabası 18 Ağustos 1992 tarihinde işten eve dönmek üzere yola çıktı. Bindikleri araç kontrol noktasında resmi giyimli polislerce durduruldu. Kimlik kontrolü sonrasında Mehmet Ertak gözaltına alınarak Şırnak Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Emniyette Ertak'ın gözaltına alındığına dair tutanak düzenlendi. Ancak emniyete başvuran ailesine onun gözaltında olmadığı söylendi. Bunun üzerine baba İsmail Ertak savcılığa başvurdu. 3 kişi Mehmet Ertak'ın gözaltına alındığına, 6 kişi gözaltında işkence edilirken gördüğüne dair tanıklık etti. Olay soru önergeleriyle meclise taşındı. Ancak aile tanıklarla, belgelerle, delillerle başvurduğu her yerde inkarla karşılaştı.
Şırnak Emniyet Müdürlüğü emrinde sorgu elemanı olarak çalışan JITEM personeli Murat İpek, 1997 yılında kamuoyunda yansıyan itiraflarında Mehmet Ertak'ı Şırnak Emniyet Müdürü Necati Altuntaş ve Terörle Mücadele Şube Müdürü Mehmet Kaplan'ın emriyle öldürüp gömdük dedi. Yaptıkları tüm infazların dönemin OHAL valisi Ünal Erkan'ın bilgisi dahilinde gerçekleştiğini söyledi. Tüm başvuruları sonuçsuz bırakılan aile AHİM'e başvurdu. Mehmet Ertak'ın ailesini AHİM'de savunmaya hazırlanan avukat Tahir Elçi'nin bürosu polisler tarafından basıldı. Dosyalarına el konuldu. Gözaltına alınan avukat Tahir Elçi kötü muamele ve işkenceye maruz bırakıldı. Tüm tehdit ve baskılara rağmen dava AHİM'e taşındı. AHİM mevcut delillerin Mehmet Ertak'ın gözaltına alınıp işkence sonucu ölmüş olduğuna, hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kadar yeterli olduğu sonucuna vardı. Mehmet Ertak'ın ölümünden hükümetin sorumlu olduğu ve buna devlet görevlilerinin neden olduğu kararını vererek Türkiye'yi yaşam hakkı ihlalinden oy birliğiyle mahkum etti. Mehmet Ertak'ın gözaltında kaybedilişinin 29. yılında bir kez daha adli ve siyasi makamları göreve çağırıyoruz. Mehmet Ertak'ın dosyasına inkar ve cezasızlığa son verin. AHİM kararları devlet açısından bağlayıcıdır. Mehmet Ertak'ın gözaltında işkenceyle öldürülmesi ve bedeninin kaybedilmesiyle ilgili etkin bir soruşturma ve kovuşturma yürütülmesinin sağlanma görevinizi yerine getirin. Kaç yıl geçerse geçsin Mehmet Ertak'ın için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. 156 haftadır hukuksuz bir şekilde bize kapatılan kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyonu.
Bu haftada herkesi Covid-19 salgını nedeniyle sosyal medya hesabımızdan canlı yayınla gerçekleştirdiğimiz açıklamamızı izlemeye ve taleplerimizi yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.